Merhaba arkadaşlar. Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış, Karamel Yapım imzası altında çalışan Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladık değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip Aşk Masalı kanalımı izlemeye devam edersiniz. Her zaman yeniliklerle karşınızdayım arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan'ın çok güzel ünlü şarkıcı olduğunu umarım biliyorsunuzdur. Videolarımı sonuna